Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine çok kolay bir model hazırladım. Modelimizden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Hem kolay hem hızlı ilerleyen, örerken de sıkılmayacağınız bir model. Arka yüzü bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hafif, çok fazla delikli değil. Şu ortadaki topladığımız detayları tomurcuk gül gibi duruyor arkadaşlar. Yapımında Alize'nin Burcum yeleklik ipinden kullandım. İnce bir ip. Bu ipe uygun olarak da 3 numaralı şiş kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım arkadaşlar. Bir tane kenar ilmeği, sonrasında 3 ters 4 düz, 3 ters 4 düz, yine 3 ters 1 düz olacak şekilde ilmek sayınızı ayarlıyorsunuz. Modelimiz örgümüzün arka yüzünde kuruluyor. O yüzden şimdi bu sırada sadece zeminini hazırlıyorum. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğini ördüm. Sonrasında 3 tane ters, 2 örnek üzerine gösteriyorum. 4 tane düz. Tekrar 3 ters. Düz olan ilmekleri modeli yapıyoruz. Bu aradaki 3 terslerde örnek aralarımız. İki sırada zaten model oluyor arkadaşlar. En son yine 4 düzü yaptıktan sonra 3 tane ters, bir tane de kenar ilmeğini örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizin arka yüzünde örneğimiz için şurada arttırmalarımız var. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. Sonrasında ipimi öne alıp bir tane ters ördükten sonra arttırma yapıyorum. Tekrar bir ters, bir arttırma, bir ters, bir arttırma, yine bir ters, bir arttırma ve 3 tane düz örüyorum. Buradaki 4 ilmeğimizde arttırma yaptık. Tekrar şimdi ipimi öne alıp bir tane ters ördükten sonra aynı şekilde bunda da 4 defa arttırma yapıyorum. En son tersten sonra yine bir tane arttırıp 3 tane Düz örgümü örüp bir tane kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramız bu şekilde. Şimdi ön yüzünde örneği şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğini aldım. 3 tane ters örüyorum. Sonrasında bu arttırdığım ilmekleri şöyle bakın bırakarak buradaki 4 ilmeği sağ taraftaki şişime aktarıyorum. Daha sonra sol taraftaki şişime alıyorum. Burada bir tane arttırma yapıyorum ve 3 ilmeğin arasındaki boşluktan batarak bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum. Bir tane doluyorum şişime. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Daha sonra buradaki 3 ilmeği ve şurada bir ilmeğimiz var. Hepsini şöyle bir defada ördükten sonra şu iki çıkıntı ilmek var burada arkadaşlar, çıkarmıştık. Onları şişimdeki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Burada şimdi bir tane yine arttırma yapıp 3 tane ters örüyorum. Buradaki modelimizi de yine aynı şekilde önce 4 ilmeği sağ tarafa alıyorum. Aradaki arttırma ilmeklerini doladıklarımı saldım. Hemen bir tane arttırıyorum. 3 ilmeğin arasından batıp uzattım. Bir tane doluyorum. Aynı yerden tekrar bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Sonrasında buradaki tek kalan ilmekle birlikte hepsini şöyle ördükten sonra bu iki ilmeği bunun üzerinden atlatıyorum. Minik minik tomurcuk gül gibi hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Tekrar bir ilmek arttırıp buradaki 3 ilmeğimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. İlk modelimizi yaptık. Şimdi örgümüzün arka yüzünde ilmekleri 3 düz, arada 4 ters. Bu arttırdığımız ilmekleri de ters örüyoruz. 1, şöyle 2, 3 ve 4 tane ters. Tekrar 1, 2, 3 tane düz, 4 tane ters, şöyle 4, yine 3 düz ve kenar ilmeğim. Bir sıra arka yüzünde bu şekilde ördükten sonra yine şimdi ön yüzünde şu ilk başlarken yaptığımız işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 3 ters, 4 düz. Yine 3 ters, 4 düz. Yine 3 tane ters, bir de kenar ilmeğim. Sırayı tamamlıyorum. Şimdi ikinci defa örneği yine birlikte kuralım. Bu sırada kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz örüyorum. Ve ters örgülerimi örerken yine şöyle arttırmalarımı yapıyorum. 4 defa doladım. Arada yine 3 düz, ters örgümde yine dolamalarımız. Yine ön yüzünde arkadaşlar modeli az önce yaptığımız gibi kuruyorsunuz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi son derece de kolay arkadaşlar. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.